Kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tatlı olarak latte pastayı seçtim arkadaşlar. Şöyle sizler için de göstererek tarifime geçiyorum. Malzemelerimi hazırladığıma göre artık tarifime geçebilirim arkadaşlar. Çok efsane ve güzel bir latte pasta ile karşınızdayım. Öncelikle kabımın içerisine büyük boy üç tane yumurta alıyorum. Üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Dilerseniz yumurta sarısını ve beyazını ayrı ayrı çırpıp karıştırabilirsiniz. Ben bu seferlik böyle denedim. Şimdi güzelce köpük köpük olana kadar çırpalım. Evet. Güzelce çırptıktan sonra şöyle bir fincan yağ ekliyorum. Sıvı yağ. Şöyle bir fincan bakın nişasta ekliyorum. Bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu. Son olarak da şöyle bir su bardağı un. Tekrar çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere kekimiz hazır. Şimdi şöyle dikdörtgen borcamın içerisine kek harcımı hemen döküyorum. Fırınımı da açtım bu arada arkadaşlar. yüz seksen derecede pişireceğim ve yaklaşık yirmi dakika kadar. Siz de kendi fırınızın ayarına göre ayarlayın arkadaşlar. Fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Şöyle hemen biraz düzleyelim. Ve işte hazırladım. Hemen fırına atıyorum arkadaşlar. Şimdi pandispanyamızı ıslatmak için küçük bir sos yapacağız. Şöyle iki su bardağı sütü şöyle küçük bir kabımın içerisine alıyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Ve şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kahve, granül kahve ekliyorum. Karıştıralım. Ve işte sosumuz hazır. Şimdi arasına süreceğimiz kremamızı yapacağız. Evet. dört su bardağı sütümü derin tenceremin içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Şöyle iki yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Karıştırıyorum ve ocağa alıyorum arkadaşlar. Ve işte kremamız da hazır. Şimdi üzerine bir paket vanilin ekliyorum.
Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı ya da margarin ekleyin arkadaşlar. Ben bu sefer margarin ekleyeceğim. Şöyle atıyorum. Karıştırarak yağın erimesini sağlıyorum. Evet, bakın pandispanya kekim hazır. Gayet çok güzel bir şekilde şişmiş, kabarmış. Şöyle alayım. Soğumasını bekleyeyim. Kekimiz soğudu. Kremamız da soğudu aynı şekilde. Şimdi içerisine şöyle bir paket krem şanti ekliyorum. Bir yemek kaşığı da granül kahve ekliyorum tekrardan. Şimdi güzelce çırpalım. Evet arkadaşlar, oh çok güzel bir kokusu var. Bakın işte harika oldu. Şimdi kekimizi ters çevirelim. Kekimi ters çevirdim. Şimdi ikiye böleceğim arkadaşlar. Evet, kekimi ikiye böldüm ama e, biraz zorlandım. Fazla soğuttum galiba, bilmiyorum. Biraz parçalandı. Neyse, sorun değil. Şimdi hemen şöyle yaptığımız sosumuzu, pandispanyamızı ıslatıyoruz. Sıra yapmış olduğumuz kremamızı şöyle her yerine gelecek şekilde sürelim. Yarısını dökelim arkadaşlar. Kremamızı şöyle her yerine gelecek şekilde sürelim arkadaşlar. Ama gerçekten bu kremanın tadı efsane olmuş. Yani bu şekilde bile yiyebilirim. Şimdi diğer kalan kekimizi de ikiye bölmüş olduğumuz kekimizin diğer kısmını da üzerine hemen ekleyelim. Şimdi hemen şöyle kalan sosumu da kekimi ıslatıyorum. Son aşamalara doğru artık geliyoruz arkadaşlar. Şöyle kalan kremamızı da üzerine dökerek yayalım. Evet. Güzelce düzleştirdim. Hazır arkadaşlar. Üzeri için ganaj yapacağız. Şimdi böyle pastamızı bir kenara alarak ganajımızı yapalım. Şöyle bir paket beyaz çikolata. Şöyle küçük sos kabımızın içerisine alalım.
Üzerine de bir paket krema ekleyelim. Ocağa alalım. Hemen eritelim arkadaşlar. Evet, erittim. Bakın bu şekilde olacak. Çikolatanın eridiğinden emin olduktan sonra altını kısalım. Şöyle karıştıra karıştıra soğutacağım. Şimdi biraz soğuttum arkadaşlar. Şöyle her yerine dökelim. Şöyle düzleyelim arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde. Evet, küçük bir pakette çikolata erittim. Şöyle çizik atacağım. Şöyle şimdi kürdan yardımı ile çizik atacağım. Ve işte hazır. Evet, latte pastam hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha fıstık ile süsleyerek tamamladım. Ee, arasındaki çizgiyi çekerken biraz zorlandım. Ee, çikolatayı döker dökmez hemen çekmeniz gerekiyormuş. Ben orada atladım. Ee, yine de olsun, harika oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Daha fazla video ve içerik için beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.